Ah, merhabalar.
Merhaba.
Can Bey odasında mı acaba?
Ee, Can Bey...
Can Divit.
Can Bey odasını boşalttı, şehre döndü.
Ne zaman?
Ee, yaklaşık bir saat önce.
Tamam, teşekkürler. Aha, Emre Bey, ben ablamla bugün geri dönsem sorun olur mu?
Yok olmaz. Yolunda mı her şey?
Olacak. Görüşürüz.
İyi tamam. Hallettik mi?
Abla.
Sanem seni arıyorum. Neredesin? Ne yapıyorsun böyle ya?
Abla hazırlan, geri dönüyoruz.
Niye? Nereden çıktı şimdi bu?
Ya Emre Bey'le konuştum, sorun olur mu dedim, olmaz dedi. Siz beni geçerken bir yerde bırakırsınız, sonra mahalleye dönersiniz. Zebercet de çok kötü zaten.
Sanem sen ne işler karıştırıyorsun yine?
Abla hadi. Kolay gelsin.
Sanem? Ne oldu, ne yapıyorsun burada? İyi misin? Bir sorun mu var?
Can Bey, sizinle bir konu hakkında konuşmam gerekiyor. Girebilir miyim?
Tabii, gel tabii.
Ben... Ben size bir şey itiraf etmek istiyorum.
Dinliyorum.
Siz bana kulübeye gelmende hataydı zaten dediğinizde ben çok saçmaladım. Yani ne diyeceğimi bilemedim. Bir de bugün kal derseniz kalırım, git derseniz giderim derken aslında işle ilgili değildi. Ee, bir de ben yolda gelirken sizin çektiğiniz fotoğrafları gördüm. Çok güzellerdi. Anlıyor musunuz?
Dinliyorum, devam et sen.
Ee, şey, ben daha önce hiç böyle hissetmemiştim. Yani ellerim ayaklarım titriyor benim. Ben...
Sanem. Ee,
Açın isterseniz.
efendim Deren.
Can, televizyonu aç. Hemen aç ama hemen.
Tamam, tamam. Ya çok çok özür dilerim, acil galiba.
Can Divit'in ses getiren kampanya fikrinin çalıntı olduğu ortaya çıktı. Aynı fikir bir internet sitesinde bir yıl önce kullanılmış. Can Divit, fikir hırsızlığı davası ile karşı karşıya kalabilir.
Can Bey. Can, Can Bey. Can Bey ne oluyor? Ben gerçekten hiçbir şey anlamıyorum.
Birileri kariyerimi bitirmeye çalışıyor Sanem.
Ama belki de... Belki de yanlış anlaşılma vardır. Yani, yani fikirler birbirine benziyordur sadece. Ya da acaba siz yanlışlıkla...
Sanem sen bana bir baksana, bir bak. Başkasının fikrine ihtiyaç duyup çalacak birine benziyor muyum Sanem sence ben? Ha? Bir bak.
Yok, yok ben öyle bir şey demek istemedim. Eğer izin verirseniz ben internetten bir bakayım siteye. Siz de, siz de isterseniz bir telefon açın. Ne bileyim dava açacağım falan deyin. Yani bununla ilgili bir şeyler söyleyin siz de o zaman.
Sanem ne faydası var? Ne faydası var? Ha? Bunu yapan her kimse zaten istediği şey bu. Üzerime çamur atılıyor ve ben çıkıp açıklama yapsam ne işe yarayacak kanıtlayamadıktan sonra? İnsanlar daha da fazla konuşmaya başlayacak, daha da fazla konuşmaya başlayacak. Dava sonuçlarına kadar yerle bir ederler beni. Ben boyuna gelmem.
Ama, ama Can Bey siz...
Sanem, Sanem bir saniye, bir saniye, bir dur, bir dur. Bir kafamı toplamam lazım, bir dur. Hatta sen git istersen ha. Ben bir yalnız kalayım, benim bir yalnız kalmaya ihtiyacım var.
Ama ben sizi böyle...
Sanem, Sanem. Lütfen.
Peki.
Mevkibe.
Heh.
İyisin değil mi hayatım?
İyi.
Beni çok korkuttun Mevkibe'm. Ben sensiz ne yap?
Durun durduğunuz yerde çabuk geri gelin. Geçin yerinize yakarım. Geç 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 geç. Hadi hadi yakarım.
Tamam Mevkibe'm sakin ol, sakin ol.
Anne! Anne ne oldu, iyi misin?
Aa, yalnız gelmişsiniz. Hayırdır? Hayır nişanlın nerede? E tabii. Şimdi hangi nişanlım diye karıştırıyorsundur sen.
Anne.
Allah sana senin gibi evlat versin inşallah. Yo bir tane etmez. Üçüzlerin, beşizlerin olsun, hepsi sana benzesin. Üçer beşer karşında dizilsinler, onların da üçer beşer nişanlısı olsun inşallah. O çocukların hepsi senin gibi baş belası olsun. Senin gibi Sanemler ömür boyu etrafında dönensinler inşallah ya Rabbime. İnşallah ya Rabbime.
Anne ben sana açıklayacağım. Sen bana kızma yeter tamam, ben sana her şeyi açıklayacağım.
Sen önce bana bir açıklama yap bakalım hanımefendi. Sen kimlerle fingirdeşiyorsun?
Yeter artık Afsun Hanım.
Aa, ikide bir buraya gelip ağzınızdan kötü kötü şeyler konuşmayın.
Sizin oğlunuza da fingir demiyor, merak etmeyin yani, kesin bilgi.
Ya sen, sen beni mi koruyorsun şu anda ya?
Hay kızınız Osman'la nişanlanıyor, ruhunuz duymuyor. Belki kim bilir neler çeviriyor, haberiniz yok.
Ha, aslında şimdi tam olarak şu şöyle oldu.
Aysun.
Biz...
Aysun senin o etlerini böyle cimcik cimcik kopartmak var ama vallahi senden uğraşamayacağım. Al çocuğunu da git. Al çocuğunu da git hadi. Al çocuğunu Evet.
Nerede çocuğum? Al. Aa, Muzaffer, yavrum. Ay yavrum benim.
Bırak beni.
Anneciğim.
Gel.
Veri veri. Sus. Yavrum aç gözlerini bak anneciğin geldi.
Aa, anneciğim günaydın. Günaydınlar olsun. Osman yemin ediyorum ağzının üstüne vurasım var. Neden hiç bilmiyorum. Bıngıldan mı aktı benim acaba?
Baba.
Hanginizden başlayayım ben? Ha? Seni gebertirim.
Ellerine sağlık Mevkibe.
Seni gebertirim.
Mevkibe.
Seni gebertmez miyim?
O ellerine sağlık ha.
Ben ne yaparım adama? Buraya gel. Buraya gel gebertirim seni. Kıstırmaz mıyım ben seni?
Anneciğim, o merdaneyi bırak da ben anlatayım sana her şeyi ha.
Anlat anlat sen, ben dinliyorum.
Sanem hadi anlat kardeşim. Vallahi kurunun yanında yaş dayanacak şu anda.
Tamam anlatacağım.
Hı.
Ama anneciğim önce bir sakin olur musun?
Yapacağın açıklamayı sabırsızlıkla bekliyoruz ben ve merdanem.
Anne, e, şirkette bir yanlış anlaşılma oldu.
Hı.
Yani beni dışlamasınlar, e, ne bileyim böyle beni yapayalnız görmesinler diye nişanlım var yalanını uydurdum onlara. Aklıma da ilk Osman geldi, onu bu oyuna ben dahil ettim. Nişanlım falan yok benim anne.
Hmm. Yanlış anlaşılma diyorsun yani.
Evet.
Peki bu diğer nişanlın, bu üçüncüsü Can Bey?
Ha anneciğim ben o konuda Sanem'e kesinlikle kefilim. O daha da büyük bir yanlış anlaşılma oldu. Yani orada Sanem'in hiçbir suçu yok. Zaten düşündüğün zaman da Can Bey kim, Sanem kim yani? Can Bey Sanem'e bakmaz ki. Mantıken de olmuyor yani.
Mevkibe. Ya bak işte çocuklar anlattı. Bir yanlış anlaşılmaymış işte. Sen o merdaneyi bırak istersen artık ha.
Yok Nihat yok bak. Şu bir çift göze bak, parlak parlak çakmak çakmak bir şey saklıyor bu.
Anne vallahi yok, anlattım her şeyi.
Ee, şimdilik inandım diyelim ama gözüm üstünde. Böyle kemiklerinizi kırarım sonra böyle masada böyle merdane şey yapardım böyle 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 ezerim.
Aşk dedikleri bu mu gerçekten? Ondan uzaklaştığın an ona hasret kalmak. Bir gülümsemesini, onun hüznünü günlerce yanında taşımak. Onun hüznünü kendine katmak mı aşk? O kal deyince gitmek, git deyince kalmak istemek mi? Bir cümlesine bin anlam yüklemek mi? Sürekli kendini sorgulamak mı aşk? Kimim ben? Kim bu adam? Elimi önce tutup sonra git diyen. Kötü kral mı? İncelikli bir prens mi? Gözleri öfkeyle yanıyor. Yaralı bir kaplan gibi incinmiş. Kimseleri yaklaştırmıyor yanına. Bense, bense ona sarılmak istiyorum. Sadece sarılmak. Yapamıyorum.
Geldim. Arkadaşlar sakin olur musunuz?
Emre Bey merhaba. Can Bey kendisi burada mı? Bir açıklama yapacak mı? İstifa etti mi?
Abim istifa filan etmedi. İşinin başında. Birileri Fikri Harika'nın başarılarını kıskanıp abime tuzak kurdu. Bundan sonrasıyla avukatlarımız ilgilenecek. Ve bilinsin ki tuzağı kuran her kimse en yakın zamanda adalete teslim edilecek.
Fikir hırsızlığı yaptığınız doğru mu? Can Bey üzerine dava açılmış, doğru mu? Daha önce böyle bir şeyle karşılaşmış mıydı ofisiniz?
Arkadaşlar, böyle bir şey mümkün olabilir mi?
Can Bey, ben çay getirdim size. İçer misiniz?
Tam ihtiyacım olan şey. Yani çay. Çok sağ ol.
İyi misiniz?
İyiyim.
Can, nasılsın? Çok merak ettim seni. İyi misin?
İyiyim Deren.
Dışarı çıkmak ister misin? Bir şeyler yeriz. Kafan dağılır biraz. Hem baş başa sohbet ederiz.
Yok Deren, çok sağ ol. İyiyim böyle.
Ama konuşmamız lazım biliyorsun. Sanem bize izin verir misin? Tabii.
Ee, Sanem, seninle de konuşmam lazım.
Güzel olmuş bunlar. Birazcık daha detaylandıralım. Yeniden raporlayalım. Olur mu?
Leyla, Sanem geldi mi?
Ee, Sanem en son Can Bey'e çay götürüyordu.
Allah kahretsin.
Ne oldu Emre Bey?
Aa, önemli bir şey değil. Bir şey unuttum da. Tamam, görüşürüz sonra.
Ay bir şey mi yaptım acaba yine?
Sabaha kadar telefonum susmadı. Bütün müşteriler ne olduğunu merak ediyor. Hepsini arayıp tek tek açıklama yapman lazım Can. Özellikle Fabri'yi adam zaten takıntılı biliyorsun.
Kimseyi aramayacağım Deren.
Can ama araman lazım. Bak fikir hırsızlığıyla suçlanıyorsun. Bütün müşterileri kaybederiz. Bu krizi en iyi şekilde yönetmemiz lazım.
İyi misin? Basın dışarıda seni bekliyor.
Son kez söylüyorum arkadaşlar. Kimseye, hiç kimseye, ne basına, ne müşteriye hiçbir açıklama yapmayacağım, anlaşıldı mı? Bir müşteri sırf bu yüzden bizi bırakacaksa bıraksın gitsin.
Ben gerçekten anlamıyorum. Bunun nasıl olduğunu anlamıyorum. Sen o fotoğrafları bana bile göstermedin Can. Kim çalmış olabilir onu? Şüphelendiğin birileri var mı?
Ofisten birileri herhalde. Yani tasarımlar bilgisayarımdaydı. Basılı hali buralarda bir yerdeydi. Biri odama gelmiş, fotoğrafları alıp gitmiş. O ajanın işi herhalde yani, ne bileyim. Zaten o ajanı bir bulursam o zaman göreceksiniz ona yapacaklarım var. Neyse, senin asıl şüphelendiğin biri var mı?
Açıkçası çok bilemiyorum tabii ama ben geçen gün çok geç bir saatte Sanem'i senin odanda gördüm. Bana çok tuhaf bir durum gibi geldi yani sen odada yokken.
Hı, senin canın bu ara saçmalamak istiyor herhalde Deren. Sanem'in odama gelip dosyaları karıştıracak hali yok herhalde.
Tamam, sinirlenme. Ben öyle aklıma geldi söyledim.
Neyse sen ekibi topla, elimizdeki işlerin üzerinden geçelim.
Nasıl yani hiçbir şey olmamış gibi toplantı mı yapacağız?
Evet, öyle yapacağız Deren.
Sen bilirsin. Patron sensin.
Sanem, biz fotoğrafları çekerken gözüne çarpan, ne bileyim dikkatini çeken, şüpheli görünen falan birileri var mıydı?
Can Bey, benim dikkatimi çeken bir şey olmadı.
Olmadı.
Peki. O zaman tek bir seçenek kalıyor. Ofisten biri aldı. Peki kim olabilir sence? Fikrin var mı? Tamam, çok sağ ol. Hadi işimize bakalım.
Siz verdiniz değil mi Can Bey'in dosyasını birilerine?
Sanem sessiz ol, birisi duyacak.
Duyarsa duysun, benim umurumda bile değil. Ya siz böyle bir şey kardeşinize nasıl yaparsınız ya? Hani müşterileri toplayıp şirketi satacaktı. Müşteriler onun umurunda bile değil. Gözümün önünde Fabri Bey'i tersledi. Koskoca holding sahibini. Şirketi satmak isteyen insan böyle mi davranır?
Sanem sakin ol.
Sakin falan olamam. Can Bey'e ne yapmak istiyorsanız beni de alet ettiniz. Ne yaptınız o dosyayı? Kime verdiniz?
Ya kimseye vermedim.
Neden istediniz o zaman fotoğrafı? Ne yaptınız o dosyayla?
Tamam gel. Anlatacağım, gel otur.
İstemez.
Ya o kampanyayı bana göstermedi. Ben de merak ettim. Ben kimseye göstermedim onu. Abime kişisel olarak bir zarar verir miyim? Abime hırsız damgası vurdurur muyum ben? İnan bana. Benim bir alakam yok.
Ben size inanmıyorum. Bundan sonra istediğiniz hiçbir şey yapmayacağım. Bundan sonra Can Bey'le ilgili hiçbir oyuna beni alet edemeyeceksiniz. Sizin oyunlarınıza alet olacağıma bulaşık yıkarım daha iyi.
Deren Hanım, bizi çağırmışsınız.
Gelin. Gelecek hafta yapacağımız çekimler iptal oldu bu sabah.
Neden? Ee, bu Can Bey'in hırsızlık şeysi yüzünden mi?
Ne alakası var C C? İlk defa mı iptal oluyor? Zırt pırt iptal ediyorlar zaten. Neyse, bu listedeki herkesi tek tek ara, çekimin iptal olduğunu söyle.
Ee, ama Deren Hanım şimdi e, müşteri ön hazırlığa başlamıştı. Para isteyecekler çekim için.
Tamam, prodüksiyon şirketini ben ararım. Herkesin ödemesi yapılacak. Biz kimseyi mağdur etmeyiz, merak etmesinler. Sanem, sen de bu iptal olan kampanyanın ne kadar dosyası, görseli varsa hepsini topla pakette çöpe at gitsin.
Ama Deren Hanım o kadar iş, onca dosya şimdi...
Sanem, bir de sana açıklama yapmak durumunda mıyım şu anda? Ne diyorsam onu yap. Git topla paketle çöpe at. Bu kadarını becerebilirsin herhalde, değil mi?
Tamam. Çöp konusu bende, merak etmeyin.
Tamam.
Bir çöp hizmeti vermediğim kalmıştı ya. Yani insan bir geri dönüşme falan gönderir bunu. Duyarsız kadın.
Yazık oluyor bu ağaçlara, yazık.
Ha Sanem. Can içeride mi? Telefonu kapalı, ulaşamıyorum da.
Evet, içeride ne oldu, iyi misiniz?
Ya çok da iyi değilim aslında. Can'la ilgili bir gelişme oldu. Nasıl söyleyeceğim bilemiyorum. Zaten hep de bu kötü haberleri vermek bana düşüyor.
Nasıl ya, ne oldu, bir şey mi oldu?
Can dünyanın en prestijli fotoğrafçılık derneğinin üyesi. Yani Türkiye'de kabul gören birkaç fotoğrafçıdan biri. Üyeliğini suçsuzluğu ispat edilene kadar askıya almışlar.
Ben anlamadım, ne demek oluyor bu?
Yani şu demek oluyor. Can'ın gecesine gündüzüne kattığı, en çok değer verdiği şey hop elinden gitmiş oluyor.
Ama ama Metin Bey, sonuçta Can Bey suçsuz yani. E, bu aklanacak, aklanana kadar da yani bu durum ne kadar sürer?
Bilmiyorum Sanem, belki aylar, belki yıllar sürer. Ya daha biz internet sitesinin sahibini bulamadık. Abuk sabuk bir site. Yani bir sürü üyesi var. Almışlar tasarımları, koymuşlar siteye yani. Hiç bilmiyorum.
Ya nasıl çözülecek o zaman? Yani en azından hukuk dışında.
Benim bildiğim bir yöntem yok. Ama Akif hacker falan dedi. O işler sakat. Ben hukukçu adamım. Neyse ben giriyorum.